Rahim. Yüce Mevlamıza hamdü senalar ediyorum. Bizi insan olarak yarattığı için, İslam'a yönlendirdiği için, Kur'an'a imanla yücelttiği için.
Elhamdülillah.
Annemi de rahmetle anmak istiyorum. Benim Kur'an hafızı olmama vesile olduğu için.
Ben de babamı rahmetle yad edeyim, benim de hafızlığıma o vesile oldu.
Sevgili kardeşim, değindiğiniz konu fevkalade önemlidir ve birçok ilahiyatçı kardeşimizin İslam'dan hareketle fakat İslam dışına çıktığı bir alan olmuştur bu alan. Evet, İslam sosyal